Öğretmenlerim merhabalar. Şimdi bu videomuzda sizlerle iki bin on sekiz öğretim programı ile iki bin yirmi dört Maarif Modeli programının karşılaştırmalarını tablolar düzeyinde yapalım. on sekiz yılında neydi? yirmi dörde geldiğinde Maarif modelinde neler olduğunu karşılaştırmalı olarak sizlerle irdeleyelim. Hadi bakalım öğretmenlerim, ilk P D F'imiz ile başlayalım isterseniz. Öğretmenlerim burada gördüğünüz üzere ne demişiz? iki bin on sekiz öğretim programında bakın nasıl yer alıyor. Hemen sağ tarafımızda ise iki bin yirmi dört Maarif öğretim programını vermişiz. Peki daha önce iki bin on sekiz öğretim programında dikkat edersek bakın ilk yazılan ifadenin dördüncü sınıf olduğunu, hemen bunun yazında bir yazanın ünite numarası olduğunu, en sağdakinin ise bir yazan ise kazanım numarası olduğunu söylemiştik. Yani dördüncü sınıfın birinci ünitesinin birinci kazanımı iken Maarif öğretim programına baktığımızda bakın buraya D K A B eklenmiş. Yani o zaman buraya yeni bir eklenme gelmiş. Bu eklenmenin adı nedir bakın dikkat ederseniz ders kodu olmuştur öğretmenlerim. Yani demek ki eskiden ders kodu yok iken günümüzde ise ders kodunun olduğunu söyleyebiliriz canım öğretmenlerim. Peki dördüncü sınıf seviyesi, bakın burada da dördüncü sınıf seviyesi. Demek ki sınıf seviyesinde bir değişiklik yok. Ha eskiden sınıf düzeyi deniyor iken günümüzde iki bin yirmi dörtte sınıf düzeyi den, sınıf seviyesi denmiştir. Orada çok önemli değil. Peki ünite numarası buradayken bakın burada da yine bir ünite numarası olarak karşımıza gelir. En sondaki kazanım numarası aslında ne demiştik hatırlayın. Kazanımın adı değişti. Onun adı ne oldu? Öğrenme çıktı oldu. Ha o zaman öğrenme çıktı numarası olmuştur. Bakın burada bir kez daha söylüyoruz. O zaman burada değişiklikleri ele aldığımızda canım öğretmenlerim bir. Eskiden dersin kodu yokken günümüz Maarif programında dersin kodu gelmiş. Kısaltma din kültürünün D'si, din K kültürünün K'si, ahlak bilgisi D K A B şekliyle kısaltma yapılmış öğretmenlerim. Sınıf seviyesi aynen konulmuş. Ünite numarası aynen konulmuş. Bir de unutma kazanımın adı öğrenme çıktısı olduğu için burada da bir değişikliğe gidilmiştir. Peki acaba ilk öğretim kademe düzeyindeki yapılan bu değişiklik lise düzeyinde de böyle bir şeye sebebiyet vermiş mi? Gelin bakalım. Öğretmenlerim lisede dikkat ederseniz dokuzuncu sınıfla başlarken burada da yine neyle başlanmış? D K A B ile başlanmış. O zaman arkadaşlar değişiklik burası için de geçerlidir. Yani bakın burada da ders kodu lise düzeyinde de ders kodunun eklendiğini söyleyebiliriz.
Demek ki Maarif Öğretimi programıyla birlikte ders kodu eklenmiştir denilebilir, notların arasına al. Peki sınıf düzeyi, öğretmenlerim dokuzuncu sınıf düzeyi, burada da sınıf seviyesi olarak yine aynı isimle anılmış. Peki canım öğretmenlerim, ünite numarasına baktığımızda yine burada da ünite numarası olmuş. Bakın yine aynı. Peki kazanım numarası iken buradaki de yine ne olmuş? Öğrenme çıktı numarası olmuş. Demek ki öğretmenlerim, biz bu künyeyi okuduğumuzda on sekizde dersin kodu yokken yirmi dörtte dersin kodu gelmiştir. on sekizde de yirmi dörtte de ünite var. on sekizde de yirmi dörtte de sınıf düzeyi var. on sekizde kazanım iken yirmi dörtte öğrenme çıktı numarası ismini almıştır. Buradaki değişiklikleri not et öğretmenim. Aman aşağıdakilerden hangisi iki bin yirmi dört Maarif Öğretim Programı'ndaki değişikliklerdendir ya da değildir şekliyle en kötü seçeneklerde karşımıza gelecek. Aman dikkat canım öğretmenlerim. Peki bu değişiklikler böyle. Acaba biz bunları canım öğretmenlerim e, sınıf düzeylerinde de görebilir miyiz? Gelin ben sizin için şöyle tablolar oluşturdum. Bundan sonraki derslerimizde, konularımızda nasıl işleyeceğimizi az çok hissettiğini düşünüyorum canım öğretmenim. Peki gel bakalım. Burada o zaman iki bin on sekiz öğretim programında ünite numaraları bakın. Birinci ünitemiz, ikinci ünitemiz, üçüncü, dördüncü, beşinci ünitemiz. Peki kazanım sayılarımız bakın burada yazılmış. Süre tablomuz yazılmış. Harikulade. Şimdi arkadaşlar lütfen bu beşinci sınıfa yıldızımızı atıyoruz. Peki neden Özgürcüğüm? Kanka bak bir önceki videoda da söyledik. Bu sene birler, beşler, dokuzlarda uygulanacak iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılında. O yüzden soruların beşinci sınıf ve dokuzuncu sınıf düzeyinden geleceği dikkat et. O yüzden ben beşinci sınıfı o kadar ağır işleyeceğim ki her kısma vurgu yapacağım öğretmenlerim. Peki iki bin yirmi dörtte bakın bu da Maarif Modeli programı, yine ünite. Bakın kazanım demiyor çünkü kazanımların adı ne oldu? Öğrenme çıktıları sayısı ve süre tablosu. Bak kazanımın adının tekrar söylüyorum, öğrenme çıktısı olduğunu unutma. Zaten ünite sırası, öğretmenlerim ünite adı, öğrenme çıktı sayıları demiş, bu şekilde verilmiş. Önce gelin şöyle bir bakalım sizler ile.
Biz toplama baktığımızda arkadaşlar beşinci sınıfta yirmi dokuz tane kazanım var iken öğretmenlerin Maarif programında bu kazanım sayısı on bir adet azaltılmış, on sekize düşürülmüş. Yani öğrenme çıktı sayıları azaltılmış. Hani demişti ya, içerik sadeleştirildi. İşte size ispatı. Peki eskiden toplamda yetmiş iki saat veriliyordu. Öğretmenlerim haftada iki saat olarak yapılan din kültürü ve ahlak bilgisi dersi yeni öğretim programında da toplamda yetmiş iki saat olduğuna göre yine günümüzde de öğretmenim yeni öğretim programında, Maarif öğretim programında iki saat olarak yapılmaktadır diyoruz. Ha, demek ki saatler düzeyinde bir değişiklik yok. Peki buraya baktığımızda öğretmenlerim, ünitelerimiz Allah inancı, Ramazan ve oruç, adab ve nezaket, Hazreti Muhammed ve aile hayatı, çevremizde dinin izleri var iken burada Allah inancı, namaz, Kur'an-ı Kerim, peygamber kıssaları, mimarimizde dini motifler, okul temelli planlama. Bakın okul temelli planlama bir ünite değil. Ha, öğretmenlerim burada rehberlik etkinlikleri yapılıyordu kariyerle ilgili. dört saat, yani son iki haftayı buraya ayırıyormuşuz öğretmenlerim. Ha, rehberlik etkinliklerini burada yapıyoruz. Unutma öğretmenim. Peki o zaman bizim burada en çok dikkat edeceğimiz şeyler ne? Özellikle canım öğretmenim, bizim birinci ünitelerimize, ikinci ünitelerimize dikkat edeceksin. Çünkü birinci ünitemiz ne temellidir? Unutmayın öğretmenlerim, birinci ünitelerimiz inanç teması üzerine kurulur. Nasıl yani hocam, anlamadım. Bak, beşinci sınıfın birinci ünitesi inançtı ya, geriye döneceğim. altıncı sınıfın birinci ünitesine ha, peygamber ve ilahi kitap inancı. İkinci ünitesine namaz. Ha, yani Özgürcüm şunu diyorsun. Birinci ünitelerimizin ana teması inançtır. İkinci ünitelerimizin teması ibadet temasıdır. Dördüncü ünitelerimizin teması da Peygamberimiz Hazreti Muhammed'dir canım öğretmenim. Aman unutma. Demek ki bizim birinci temamız Öğretmenlerim inançtır. İkincisi ibadettir. Dördüncüsü Hazreti Peygamberimizdir diyoruz. Peki bunu neden söyledim? Bu bizim çok işimize yarayacak. Peki o zaman canım öğretmenlerim, kazanım sayılarını bilmenize gerek yok. Kazanımların kaç tane olduğunu bilmenize gerek yok. Ne eskide ne günümüzde, ama ünite isimlerini bilelim, olur mu? Peki şimdi şöyle yapalım. Gel bakalım Özgürcüğüm. Şimdi beşinci sınıfın birinci ünitesinin adı neymiş? Allah inancı. iki bin on sekiz öğretim programında. Peki canım öğretmenim, canım öğretmenim, Maarif öğretimi programında o zaman aynı mı kalmış? Evet. Ha, yani iki bin on sekizde de birinci ünite Allah inancı, Maarif öğretim programında da Allah inancı. Yani beşinci sınıfta inancın neyle başladığı değişmez. Niye mi? Canım öğretmenim, inanç tabii ki de yaratıcıyla başlamak zorundadır. Başka bir şey beklemek yanlış olur. Biz beşinci sınıf ortaokul kademesinin ilk sınıf düzeyi ya, önce yaratıcılığıyla başlamamızın sebebi budur değil mi? Peki ikinci ünitemizin ana teması neydi canım öğretmenlerim? İbadetti. Peki Ramazan ve oruç olan ibadetin yerine dikkatini çekti mi ne gelmiş? Namaz gelmiş. Kanka not al. Özgür Hoca diyor ki iki bin yirmi dört Maarif Öğretimi programıyla hangi ünite altıncı sınıftan beşinci sınıfa alınmıştır derse koşa koşa namazı bul. Namaz eskiden altıncı sınıftaydı. Maarif Öğretimi programıyla birlikte beşinci sınıfa getirilmiştir canım öğretmenim. Peki üçüncü ünitemizin ana teması ahlak olduğunu söyleriz. Üçüncü ünitelerin ana teması ahlaktır. Dördüncü ünitelerin ana teması Hazreti Muhammed Peygamberimizdir. Beşinci ünitelerimizin ana teması kültürdür canım öğretmenlerim. O zaman Özgürcüğüm, Özgürcüğüm bize bir daha söyle. Bak unutma, birinci üniteler inanç, ikinci üniteler ibadet, üçüncü üniteler ahlak, dördüncü üniteler Hazreti Muhammed yani Peygamberimiz. Hocam kısaca siyer diyebilir miyiz? De kanka, daha güzel olur. İnanç, ibadet, ahlak, siyer ve kültür. Her sınıf düzeyinde iki bin on sekiz öğretim programında da iki bin yirmi dört Maarif programında da beş ünite var ve bu üniteler inanç, ibadet, ahlak, siyer, ibadet temaları üzerine kurulu. Unutma canım öğretmenim. Peki haydi bakalım Özgürcüğüm, biz bunları gördük. Amenna. Ama Allah inancı beşinci sınıfta yerinde duruyor. Peki o zaman altıncı sınıftan geldi. ÖSYM buradan soru sorma ihtimali çok yüksek. Aman bu soruyu kaçırma bak Özgür Hoca dediydi dersin. Peki adab ve nezaket Kur'an-ı Kerim ismine dönüşmüş. Hazreti Muhammed ve aile hayatı peygamber kıssalarına dönüşmüş. Peki çevremizde dinin izleri, mimarimizde dini motifler. Ben sizlerin özellikle üç üniteye önemsemesini istiyorum canım öğretmenlerim. beşinci sınıfta da diğer sınıf düzeylerinde. Hangisidir Özgürcüğüm? İnanca, ibadete, siyere dikkat et canım öğretmenim. Soruların buradan gelme ihtimali çok çok ama çok yüksek. O zaman demek ki Allah inancı aynı ünite ismiyle yer alan kim? Allah inancı. Peki hangi ünite altıncı sınıftan beşinci sınıfta getirildi? Kim? Namaz ünitesi. Aman bunlara dikkat ediyoruz. Peki o zaman şöyle bir toparlarsak öğretmenlerim, bizim beşinci sınıfta, beşinci sınıfta ne oldu? Kazanım sayılarımız Maarif öğretim programında öğrenme çıktı sayıları azaltıldı. İçerik sadeleştirildi. Allah inancı ünitesi aynen birinci ünitede devam etti. Namaz ünitesi ne yaptı öğretmenlerim? Biz yerini değiştiğini söyleyebiliriz. Peki acaba diğer sınıf düzeylerinde ne değişmeler oldu? Gelin onlara da bakalım değil mi öğretmenlerim? Peki altıncı sınıfa bakalım. Hadi şurayı bir daha hatırlayalım. Birinci ünitelerimiz neydi? İnanç. İkinci ünitelerimiz neydi? İbadet. Üçüncü ünitelerimiz neydi? Ahlak. Dördüncü ünitelerimiz neydi? Siyer. Beşinci ünitelerimiz neydi? Kültür diyorduk öğretmenlerim. Peki canım öğretmenlerim gel bakalım. Altıncı sınıfta olan inanç birinci ünitesi acaba acaba Maarif öğretim programında ne olmuş? Aa, peygamber ve ilahi kitap inancı, yani aynı kalmış, dikkat ettin mi? Peki canım öğretmenlerim altıncı sınıftaki namaz ünitesi Aa, Ramazan ve oruç. E biraz önce söyledik ya. Demek ki eski programda altıdaki namaz yeni programda beşe getirildi ya. O zaman eskide olan beşinci sınıfta yer alan Ramazan ve oruç Maarif'te nereye geldi? Yani Ramazan'la namazı yer değiştirdik diyoruz. Değil mi öğretmenim? Aman dikkat et, notlar arasına al. Peki altıyı neden çok önemsemiyorum? Çünkü altıncı sınıfı Maarif programı uygulanmayacak iki bin yirmi dört yirmi beşte. iki bin yirmi beş yirmi altıda uygulanacak. O yüzden öğretmenlerim yirmi beş K P S S'de beşinci sınıf ve dokuzuncu sınıftaki değişikliklerden gelir. Dikkat et. Biz şu an tespit yapmak için bunları yapıyoruz. iki bin yirmi beş yirmi altıda, iki bin yirmi altı K P S S'de de altıncı sınıfı, iki bin yirmi yedi K P S S'de yedinci sınıfı, A yirmi beşte beşi, yirmi altıda altıyı, yirmi yedide yediyi, yirmi sekiz K P S S'de sekizinci sınıfı sorar. Aman dikkat et canım öğretmenim. Peki o zaman altıncı sınıfın üçüncü ünitesi neydi? Zararlı alışkanlıklar. Maarif programda bunun adı ne olmuş? Ahlaki davranışlar. E, ortak temanın öğretmenim ahlak olduğunu söylemiştik. Peki altıncı sınıfta Hazreti Muhammed'in hayatı, yani siyer, bakın peygamberliğinden önce Hazreti Muhammed demiş. E zaten Hazreti Muhammed'in hayatı peygamber. Peki temel değerlerimiz ne olmuş? Kültürümüzde dini motifler olmuş. Demek ki öğretmenlerim aynen kalan kim? Peygamber ve ilahi kitap inancı. Namazla Ramazan oruç yer değiştirdi. Namaz ile Ramazan ve oruç yer değiştirildi. Aman bu kulak küpesini unutma kanka. Soru gelecek. Gelecek ve sen onu yakalayacaksın ve diyeceksin ki ben bu sorunun geleceğini zaten biliyordum diyeceksin. Haydi bakalım canım öğretmenlerim, devam. Evet, şimdi yedinci sınıfa bakalım. Bir daha hatırlayalım mı? Birinci ünitelerimiz neydi? Hadi bu sefer buraya yazalım. İnançtı. Peki öğretmenlerim, ikinci ünitemiz neydi? İbadet idi, değil mi? İbadet. Hatta sizin için şöyle uzun yazayım bu sefer. Üçüncü ünitemiz neydi? Ahlak idi. Dördüncü ünitemiz neydi? Siyer idi. Beşinci ünitemiz neydi öğretmenlerim? Kültür idi. Haydi bakalım. Peki yedinci sınıfın on sekiz öğretim programında melek ve ahiret inancı Aa, Maarif öğretim programında da melek ve ahiret inancı bir şey değişmemiş. Peki öğretmenlerim, hac ve kurban, hac, umre ve kurban yani aynı. Yani umre eklenmiş gördüğün gibi. Ahlaki davranışlar İslam düşüncesinde yorumlar. Ben biri, iki ve dördüncü üniteleri önemseyin demiştim. Yani inancı, ibadeti ve siyeri önemseyin öğretmenlerim. Peki haydi bakalım bu önemsemeyi yaptığımızda Allah'ın kulu ve elçisi Hazreti Muhammed peygamber olarak Hazreti Muhammed. Ha, altıda Hazreti Muhammed peygamber öncesi yedinci sınıfta peygamber oluşunu söylüyor değil mi öğretmenlerim? Peki İslam düşüncesinde yorumlar, yani mezhepler varken şimdi yaşayan dünya dinleri. Aa, diğer dünya dinleri bak iki bin yirmi yedi K P S S'de de bence burası gelir. Yani ha, önemli bir başlıktır öğretmenlerim. Aslında biz ortaokul düzeyinde yaşayan diğer dünya dinlerine değinmezken yedinci sınıfta Maarif öğretim programında değinir hale gelmişiz öğretmenlerim. Peki hadi sekizinci sınıfa da bakalım, yalnız kalmasın. Bakın kader inancı, kader inancı, zekat ve sadaka, zekat ve sadaka, din ve hayat, din ve sosyal hayat, Hazreti Muhammed'in örnekliği, aa, Kur'an ve insan. O zaman sekizinci sınıfta peygamberimize yer verilen ünite ismi Kur'an ve insan olmuş. Yani siyer sekizinci sınıfta farklı bir isimle karşımıza gelir. Dikkat et. Kur'an-ı Kerim ve özellikleri, Müslümanların bilim ve kültüre katkısı diyoruz. O zaman burada aynı kalan kader inancının, zekat ve sadakanın olduğunu unutmayacağız öğretmenlerim. O zaman ha biz önceliğimiz iki bin yirmi beş K P S S'de ne? beşinci sınıf olduğunu unutmayalım. Peki şöyle geriye doğru giderken şunu da yapalım mı? Eskiden sekizinci sınıfta yirmi sekiz kazanım var iken Maarif programda on dokuz kazanıma düşürülmüş. Öğretmenlerim birinci ünite ve ikinci ünite aynı ismiyle yer almıştır. Peki yedinci sınıfta iki bin on sekizde yirmi beş kazanım var iken bakın Maarif'te yine on yediye düşmüş. Okul temelli planlama, bakın dört saatimiz iki haftaya yer ayrılmış. Burası dikkat ederseniz canım öğretmenim. altıncı sınıfa baktığımızda, altıncı sınıfa baktığımızda Bakın yirmi dört kazanım on sekize düşürülmüş. Burada da yine bakın dört saat yine okul temelli planlamaya yer verilmiş. Zaten beşinci sınıfta da bu tespitleri yapmıştık. Canım öğretmenim, iki bin yirmi beş K P S S'ye giriyorsan beşinci sınıf, iki bin yirmi altı K P S S'de altıncı sınıf, iki bin yirmi yedi K P S S'de yedinci sınıf, iki bin yirmi sekiz K P S S'de de sekizinci sınıftaki değişikliklerin neler olduğuna dikkat edeceksin. Bu tabloları benim yaptığım gibi karşına alacaksın. Diyeceksin ki ha iki bin yirmi beş K P S S'de Allah inancı oldu öğretmenlerim. Yine Allah inancı. Ramazan ve oruç kesin gelecek. Namaz oldu. Adab ve nezaket Kur'an-ı Kerim oldu. Hazreti Muhammed ve aile hayatı, peygamber kıssaları oldu. Çevremizde dinin izleri, mimarimizde dini motifler oldu. Okul temelli planlama eklendi. dört saat verildi. Değişiklikleri iyi bileceksin. Buna göre hareket edeceksin ve öğretmenin burada bizim için kritik noktanın iki bin yirmi beş K P S S'de beşinci sınıf olduğunu unutmayacaksın canım öğretmenim. Biz sizlerle ne yaptık arkadaşlar? Ha, ortaokul düzeyinde beşte neydi? Ne oldu? altıda neydi? Maarifte ne oldu? yedide sekizinci sınıfta neler olduğunu söyledik. Ama en çok hangisi üzerine durduk? beşinci sınıf. Niye? Çünkü iki bin yirmi beş bizim önceliğimiz olduğu için öğretmenlerim. Tekrar söylüyorum. iki bin yirmi altı K P S S'de altıncı sınıfı, yirmi yedide de yedinci sınıfı, yirmi sekizde de sekizinci sınıfı önemseyeceksin canım öğretmenim. Şimdi sizlerle ortaokul düzeyini bitirdiğimize göre ne yapacağız? Tabii ki lise kademesinde de ne tür değişmeler olduğunu işleyeceğiz. Ne zaman? Bu videodan hemen sonra arkadaşlar.